Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi güzel bir manzaralı alandan sizler için güzel bir kutu açılışı yapacağız arkadaşlar. İnternetten aldığımız, Filo'dan aldığımız Kinetix marka bir ayakkabının, spor ayakkabısının kutu açılışını yapacağız. Şunu bir hatırlatayım arkadaşlar. Videomuzun gördüğünüz gibi manzarası çok güzel ve ses ve görüntü kalitesi de çok güzel olduğuna inanıyorum ben. Lütfen siz de buna göre abone olarak, beğeni ve yorumlarla kanalımıza destek olursanız seviniriz. Ayrıca yeni bölümler için de bildirimleri açarsanız çok güzel olur arkadaşlar. Çünkü birçok bölümde ürünlerin kutu açılışlarını, gezi ve kamp alanlarını, motosikletle gezintilerimizi, böyle ürün incelemelerimizi kendimize göre size de birçok işe yarar bölümler çekiyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun. İsterseniz ürünümüzün bir kutu açılışını hep beraber yapalım.
Toll rising, sex commercializing, barely surviving, future jeopardizing, no compromising, hope paralyzing, rules need revising, wise.
Dostlar makasımızı hazırlamıştık gördüğünüz gibi. Ürünün hemen bir şöyle bir yerinden başlayalım ve kesmeye, hatta şurası bir darbe almış yani yolculuk sırasında. Şu şekilde bir açalım arkadaşlar. E, kutuyu şu an ters gibi ama şu tarafında da fatura bilgileri falan yazdığı için ben bu şekilde çekeyim dedim. Şimdi çeviririz arkadaşlar bunu. Şu öncelikle poşetinden bir kurtaralım. Dostlar şimdi filo mağazaları herkesin şehir merkezlerinde büyük mağazalar şeklinde bulunabiliyor. O yüzden ben de filodan her yerden temin edilebilecek bir ürün seçtik. Ayrıca internet alışverişlerinde olur da memnun kalmazsanız falan mağazaya götürüyorsunuz ve dostlar orada yardımcı oluyorlar diyebiliyorum. Onu ben de daha denemedim ama öyle duyuyorum sürekli, bir memnuniyetsizlik yok arkadaşlar. O yüzden de bunu tavsiye edebiliriz sizlere bu şekilde alışveriş yaparsanız. Ürünümüzü şöyle bir kutusunu açtık. Oo güzel arkadaşlar, renkler falan bir şahane görünüyor. Ürünümüz yazlık bir spor ayakkabısı arkadaşlar. Kinetix'in. Şöyle göstereyim sizlere de. Dostlar kutusunu şöyle kenara bırakalım. Bunu bir kurcalayan mı olmuş yoksa hazırlarken mi özen göstermemişler anlayamadım arkadaşlar. Bir yerde denemişler bile hatta sanki. Neyse olsun bakalım. Biz kutusunu yeni açtık biz. Bunu bilmiyoruz ne olduğunu dostlar. Sizlerle beraber ben de şu anda bunu böyle görüyorum. Çırptım neyse. Ayakkabımızı bir incelemesine geçelim arkadaşlar. Şimdi ürünümüzün rengi çok güzel, böyle siyahtan koyu bordoya çalan, ön taraflarına doğru turuncuya doğru ilerleyen bir yapıya sahip arkadaşlar gördüğünüz gibi. Kinetix'in böyle güzel renk seçimleri de varmış demek ki dostlar. Gayet güzel duruyor bence. Ürünümüz yazlık bir spor ayakkabısı. Dil uzunluğu gayet makul seviyelerde arkadaşlar. Dilin ayrıca uzun diyemeyiz. Çok istenen seviyelerde kısa e, ve ince bir kumaş kullanılmış arkadaşlar. Bu çok güzel. Ben bunu bazı spor ayakkabılarında arıyorum gerçekten. Hatta farklı bir bölümde bizim çektiğimiz bir E, spor ayakkabı bölümünde Kinetix'in gri bir ayakkabısını çekmiştik sizler için. O bölümde bu bu şekilde değildi arkadaşlar. E, dili uzun ve kalın bir yapıya sahipti. Ayrıca şu da çok güzel bir şeymiş. Gördüğünüz gibi plastik olarak kullanmışlar bu ayakkabı şeylerini, kabartmalarını arkadaşlar, ezilmesin diye. Ürün gayet güzel görünüyor. Alt tarafı arkadaşlar running yazıyor. Yine koşu ayakkabısı olarak tercih ettik biz bunu. Alt tarafına geçecek olursak gördüğünüz gibi iki üç santimden böyle geliyor geliyor bir santime kadar uç taraflarına doğru kısalan bir incelen bir yapısı var arkadaşlar. Buna göre rahatlığınızı, konforunuzu sağlıyor bu ayakkabıda. Ürünümüzün şu ip bağımlarına geçersek gördüğünüz gibi kuvvetli bir yapıya sahip bir plastik kullanılmış arkadaşlar. Burada baskı yapılmış. Gördüğünüz gibi çift kumaş kullanılmış arkadaşlar. Şu taraftakini göstereyim ben size. Mesela dışarıda siyah bir kumaş var. İçeride de kırmızılı bir kumaş var arkadaşlar. Bu şekilde çift kumaş kullanılmış. Şu ip boğumlarından bahsedeyim. Tam buralara da bir plastik baskı uygulanmış ve sağlamlaştırılmış. Ben geçenlerde bir Nike spor ayakkabımın böyle dikkat edilmediği için eski versiyonlardan birisiydi sanki. Bayağıdır kullanıyordum, iki üç sezondur. Ee, onun videosu da kanalımızda var zaten arkadaşlar. Onda bir arıza yaşamıştı, kopmuştu. Öylelikle ihtiyacımız doğdu. Biz de bu ürünü sipariş verdik. Ama ürün bizi memnun edecek gibi dostlar. Ee, kumaş yapısı çok güzel. Rahat bir kumaş yapısı arkadaşlar. Hani ayağınıza sürtünme, takılma yapmayacak gibi. İç tarafı da gayet o şekilde. Bastırıyorum şöyle. Ve ayrıca şu delikli yapıyı çok güzel tutmuşlar. Dillerde de çok belli arkadaşlar. Bayağı havadar olmuş bu modelde. Şu arka bölümünü bir plastikle gördüğünüz gibi desteklemişler burayı. Ama dostlar şöyle söyleyeyim size. Kinetix'in gerçekten buralardaki kullandığı materyalleri ben beğenmeye başladım. Şimdi şurayı böyle kalın tutmuşlar. Alt tarafı inceliyor. Ve topuğunuz rahat etsin diye bu şekilde uygulama yapmışlar. Şu plastiğin de böyle yumuşak olması çok iyi ve dışta olması çok iyi olmuş arkadaşlar. Biliyorsunuz bazı ayakkabıların bu materyalleri içten yapıyorlardı. Ve topukta yavaş yavaş e, buralarda eskime, yıpranma yapıyordu arkadaşlar. Bildiğimiz kadarıyla. Şimdi taban yapısına bakacak olursak siyahla böyle bir güçlendirilmiş. Orta tarafı da gri. Şurası komple gri arkadaşlar. Beyaz sanıyordum ben ama böyle yani grisi var arkadaşlar. Bunun beyazla pek alakası yok diyebilirim. İsterseniz şöyle ürünün iç taraflarını da sizlere bir göstereyim. Oldukça ferah bir içi var arkadaşlar. Şu kumaş yapısı iki tane kumaşla desteklenmiş. Yani çabuk yıpranmaz, daha güzel olur. Dil yapısını bahsettiğim gibi çok konforlu. İç tarafı da bayağı ferah gözüküyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, iç tarafları gayet ferah. Tabanına basınca da şöyle eğip bükünce de bu rahat bir ayakkabı olacak ve bunu beğendim arkadaşlar. Onu söyleyeyim, hemen giymek istiyorum ben bunu. Kırmızı pek laciverte uymayabilir. Sıkıntı yok ama bu bölümde de böyle olsun arkadaşlar. İsterseniz hemen bir ayağımıza giyelim. Ayakkabının nasıl durduğuna bir göz atalım. Evet arkadaşlar, ürünü ayağımıza giydik. Kinetix'in bu yazlık spor ayakkabısını duruşuna falan bir bakalım dostlar. Şöyle yandan.
Ne bileyim şöyle sıçramalarda falan. Güzel bir koşu ayakkabısıymış bu dostlar. İlk etapta yani tabanının falan gayet rahat olduğunu hissediyorum ben arkadaşlar. Ee, uzun süre kullandığım bir Nike'dan buna geçmiştim. Hani gerçekten onun yokluğunu falan bana aratmayacak. O da bayağı zaten kullandığım için hakkını vermişti. E, Kinetix'te ondan geri kalır bir yanı yok gibi duruyor arkadaşlar. Şu kırmızısının biraz daha koyu olmasını da isterdim açıkçası. Sanki böyle güneş falan gördükçe açılır mı ki diye düşünüyorum ama inşallah öyle bir şey olmayacaktır. Dostlar rahatlığına falan baktım. Ayrıca şu dil yapısını size farklı bir üründe şikayet etmiştim ya ben. Yine Kinetix'ti. Gri bir ayakkabıydı. Bunun dil gördüğünüz gibi ince ve kısa olduğu için çok rahat hissettiriyor arkadaşlar. Hani nasıl diyeyim, burada bir kabalık hissetmiyorsunuz. Bir de pantolon, eşofman vesairenizin altında böyle oldukça hemen kaybolabilir. Biz bunun iplerini sıkmadık tabii ki. İplerini sıktığım zaman gayet güzel bir şekilde durduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her taraftan şöyle bir bakmış olalım. Altlardan da bu şekildeydi. Ayağımıza giydiğimiz kısmı da bu şekildeydi. Arkadaşlar ürünü göz attığımız gibi giydiğim zaman da çok güzel yakıştığını gördüm ben. Açıkçası bunu hani gayet beğendim. Ürünün dediğim gibi kırmızısının biraz daha koyu olmasını isterim sadece. Sanırım bir sorun yaşamayız onda da, güneş görürse falan. Bir onu düşünüyorum. İp bölümünden bahsetmedim sanırım arkadaşlar. Şu ipleri de gayet güzel, makul, e, yuvarlak bir ip kullanılmış. Ve gayet de inceliği, kalınlığı orantılı arkadaşlar. Bazı ürünler dediğim gibi kaba ip kullanıldığı zaman hoş olmayabiliyor. Ondan bahsetmiş olayım. Dostlar ürünümüz bu şekildeydi. Dostlar dediğimiz gibi kanalımızda bu tip ürünlerin birçok kutu açılışını, incelemesini, gezi bölümleri, motosiklet bölümleri hepsini yayınlıyoruz arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarla da destek olursanız çok sevinirim. Yeni bölümlerle tekrar görüşmek üzere.
Toll rising, sex commercializing, barely surviving, future jeopardizing, no compromising, hope paralyzing, rules need revising, wise.